Hepiniz arkadaşlar, bugün Japon Hamza izliyoruz.
Gençler, şu anda şu arkamda gördüğünüz tren biraz sonra Kuzey Kutbu'na doğru gidecek olan gece yolculuğu yapacağımız Kuzey Ekspresi, Noel Ekspresi trenimiz. Kuzey Kutbu'na doğru gece yolculuğu nasıl oluyor? Duşlar nerede alınıyor? Yemekler nerede yeniyor? Yol boyunca nelerle karşılaşacağız? Nasıl manzaraların içerisinden geçeceğiz? Hepsini teker teker birlikte göreceğiz. Yolculuğumuz başlasın. Selamünaleyküm, konnichiwa. Size hemen Finlandiya'da Helsinki'de kaldığım hosteli göstermek
Japon Hamza'yı seviyorum, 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 Japon Hamza'yı seviyorum.
istiyorum abi. Normalde bildiğinizde eğer buralara gelirsiniz yani. O değil, saçlar da maşallah iyice uzadı. Fırıldak fırıldak sağdan soldan çıkı çıkıveriyor. <laughs> Şimdi gençler, Finlandiya'dayız. Bildiğiniz üzere bir önceki videoyu izlediyseniz konaklamalar 1000-1500 liradan aşağı inmiyor. O yüzden Finlandiya gibi kutuplarda bir ülkede gecesi 400 lira bir
Japon Hamza'yı seviyorum, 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 Japon Hamza'yı seviyorum.
konaklama bulmak gerçekten de uygun. Türkiye'de bile adam akıllı 400 lira bulamıyorsunuz bu devirde. Hemen hostelimizi sizlere tanıtayım. Şöyle görebilirsiniz. Cheap Sleep Helsinki Hostel diyen bir yer. Şöyle yine kartlarla giriş yapıyorsunuz bütün odalara, içeri dışarı. O yüzden güvenlik konusunda da zaten hiçbir sıkıntı yok. İçeri girdiğiniz zaman şöyle sağa doğru gittiniz mi ortak alan mevcut. Burada kimsenin oynadığını görmesem de 1 euroya klasik Atari tarzı oyunları oynayabilirsiniz abi. Onun dışında da böyle ortak alanı görebilirsiniz. Tuvaletler şöyle ortak abi. Banyolar ayrıyeten ortak. Bir de böyle kendi yemeğinizi getirirseniz dışarıda bile yemek yapmanız gerekiyor. Gayet temiz bir şekilde burada yemeğinizi yapabiliyorsunuz. Tabak, çanak, bardak her şey var yani. Burada pilav pişirme aleti bile var ya. Yani <laughs> gerçekten her şeyi bulabiliyorsunuz. Hatta bozulacak yemekleriniz varsa böyle dolaba da doldurabiliyorsunuz. Çünkü burada dışarıda yemek bir tık pahalı yani, özellikle Türkiye'ye kıyasen. O yüzden böyle kendi
Japon Hamza'yı seviyorum, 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 Japon Hamza'yı seviyorum.
yemeğinizi yaparsanız ya da donmuş pizzanızı yani ısıtırsanız ederseniz çok çok daha ucuza yemek yiyebilirsiniz. Tek belki sizi rahatsız edecek konu en azından benim kaldığım oda. Şöyle göstereyim abi, 26 kişilik bir oda. Yani benim hostelde kaldığım günler boyunca bu bir rekor. Görebilirsiniz, dolu dolu yatak var. Benim kaldığım yatak da şuradaki ne yatağı abi. Ya bu gece birkaç kişi daha vardı ama yani dün gece kaldığımda bu koca odada sadece 3 kişi kaldık. O yüzden yani diğer kişiyi görmedim bile. Yani gelirseniz o 26 kişi şöyle böyle falan hiç rahatsız olmayın. Gelin yatın kalın, gayet rahat, gayet güzel. Ve Helsinki'den günaydın gençler. Ülke nüfusu tam olarak 5.5 milyon koskoca ülkede. O yüzden görebilirsiniz ülke abi bomboş. Belki de dünyanın en mutlu ülkesi olarak seçilmesinin sebeplerinden biri de budur. İnsan yok abi. İnsan olmadığı için de huzur var yani. İnsanlar yani birbirine karışmıyor. Bir de çok dikkatimi çeken bir şey var. Buradaki arkadaşım söylüyordu ama buradaki insanlar devleti
Japon Hamza'yı seviyorum, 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 Japon Hamza'yı seviyorum.
Çok seviyormuş. Yani devletle halkın arası gerçekten iyi olan bence nadir ülkelerden. Hatta başbakanlarının köpeği vefat etmiş geçenlerde. Yani o köpek için tüm ülke üzülmüş falan. Yani o kadar araları iyi. Bir de abi yani buradaki insanlar da kendileri bilmiyor daha böyle niye dünyanın en mutlu ülkesi olarak seçiliyoruz falan filan diyorlar. Ama dün gece burada bir arkadaşla oturmuştuk akşam. O diyordu ki burada diyor istediğin bir şey varsa genelde onu yapmak için, onun peşinden koşabilmek için imkanın oluyor diyor. Yani birisi hayalinin peşinden koşmak istiyorsa koşabiliyor. O da bence bu ülkenin mutlu bir ülke olmasının
Japon Hamza seviyor, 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 Japon Hamza seviyor.
Sebeplerinden bir tanesi, hatta en büyüğüdür belki de. Bir de şöyle şimdi arkamda görebilirsiniz King Kebab var burada. Eğer ola ki Finlandiya'ya gelirseniz, kebap yemek istiyorsanız büyük ihtimalle geleceğiniz yer King Kebab abi. Ve hazır Helsinki'den gidecekken gitmeden şöyle kahvaltımızı doya doya King Kebap'tan yapalım. Dedik ve aldık buradaki güzel mi güzel rulo kebabımız. Bu arada pilav üstü kebap var, salata üstü kebap var, şu var, bu var ama benim favorimse bu abi. Şöyle görebilirsiniz kafam kadar döner.
Direkt yerim, direkt yerim onu, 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 direkt yerim, direkt yerim onu.
Tam olarak <laughs>
Direkt yerim, direkt yerim onu, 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 direkt yerim, direkt yerim onu.
Tane oluyor. Yanında da şöyle güzel mi güzel yoğurdumuz var. Normal dürümledikten sonra fırına koyuyorlar ekmekleri. Pizza gibi pişiriyorlar. Üstüne de şöyle hafif kaşar da koyuyorlar. Ek olarak da içinde domates sosumuzla birlikte bol bol malzemeden kısılmamış et. Gerçekten aşırı güzel. Şöyle alalım dönerimizi ya Allah bismillah diyerekten. Ah bu arada ülkeye gelir gelmez ilk geceden yaşadığım şey -5'lerde 6'larda gezdiğim için şöyle çatladı acayip şurası. Ağzımı açamıyorum eskisi gibi. O yüzden öyle afiyet bal şeker olsun yapamasam da bismillah diyerekten. Şöyle Türk usulü turşulu acı biberimiz abi. Yoğurtlu zeytinimiz. Fiyat olarak yaklaşık olarak 11,5 euroya geliyor bu gördüğünüz şey. Şu anki Türk kuruna göre yaklaşık olarak 240 lira falan ama inanın yani o 100 lira 50 lira yediğiniz dönerlerden çok çok daha gerçekten döner. Abi burası çok güzel, aşırı ağır. Her yediğimde
Japon Hamza seviyor, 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 Japon Hamza seviyor.
İlk lokma çok güzel geçiyor. <laughs> Bir dakika. Bir yandan da şöyle arkamda koşan insanlar. <laughs> İbretlik bir insanım. Yemeği yedikten sonra da her seferinde yarından sonra diyete gireceğim diyorum. Bir sonraki gün yine kendim kebapçı buluyorum ya. Ama ola ki gelirseniz yani bir kere de olsa deneyin.
Çayımızı da içip dinlendiğimize göre şöyle hostelden son kez suyumuzu dolduralım. Zaten görebilirsiniz ama burada çeşme suyu içiliyor abi. Durup dururken içebileceğiniz su için kaç euro bayılmayın böyle ülkelerde. Zaten pahalı bir ülke, o yüzden yani çok çok daha ucuza getirebilirsiniz bu şekilde. O da kartımızı atalım, çıkmamak üzere, geçmiş olsun. Thank you. Zaten yine yağmur veya kar yağmış, görebilirsiniz. Saat daha 4 bu arada ve güneş batıyor burada 4.30-5 gibi. Peki niye bu kadar güneşin batmasını bekledik derseniz de güneşin batmasını beklememizdeki sebep abi gece treni, yani Kuzey Ekspresi'ne gidiyor olmamız. Nereye derseniz de tabii
Japon Hamza seviyor, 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 Japon Hamza seviyor.
ki de kuzeye. Kuzey Kutbu'na abi, Noel Baba'nın yaşadığı yere gidiyoruz yani. Bir de Kuzey Kutbu'na ne var derseniz benim 25 yıllık hayalim olan, yıllardır da bu kanalda da bahsettiğim bir olay ama inşallah sonunda yarın gece sabah varacağız ve yarın gece de kuzey ışıklarını eğer şanslıysak göreceğiz. Ama önce yaklaşık olarak 40 dakikalık merkeze yürümemiz gerekiyor. Böyle görebilirsiniz bu arada, yerler falan buz, yani dışarısı eksi derece şu anda. Finlandiya'da kutup ülkesinde bir gece yürüyüşü. Afiyet bal şeker olsun. Ay baksana şurada nehri görebilirsiniz. Nehir buz tutmuş vaziyette. Ciddi ciddi aşırı soğuk ve eldivensiz elim o kadar acıyor ki. Annem ilk şu üstündeki montu altında bana deyip duruyordu. Hamza o çok şey, çok kalın, çok büyük, git iade et falan. Şu anda yani keşke daha büyük bir mont <laughs> olsaydı diyorum. Bu arada etrafındaki mimariden de az buçuk görebileceğiniz üzere bir insan sayısının artmasından da görebileceğiniz
Japon Hamza seviyor, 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 Japon Hamza seviyor.
üzere şu anda merkeze geldik. Yaklaşık 35 dakikadır falan yürüyorum ve var ya şu valiz o kadar güzel bir şey ki. Yani bir backpacker olarak normalde sırtımda taşıyorum evime ve gittiğim çoğu ülkeye onunla gittim ama şu anda belinde fıtık olan birisi olarak Rana'cığım yani iyi ki senden şu valizi çalmışım. O kadar pişman değilim ki yine olsa yine çalardım <laughs> senden. Bu arada Rana kardeşim, bilmeyenler için, bilmemek için fazla iyi bir insan yani. Umarım Türkiye Rana'nın güzelliğini fark eder. Benim kardeşim, kız kardeşim. Neyse şu anda saat 5'e 52 geçiyor ve daha trenimiz akşam 11.
Japon Hamza seviyor, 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 Japon Hamza seviyor.
O yüzden şöyle bir tane kafeye geldim. Burası en azından 7'ye kadar açık diyor. Yani bir saat falan burada takılırım. Ve niye kafeye geldim derseniz şöyle görebilirsiniz. Buranın meşhur bir tane tatlısı var. Onu yemek istiyorum abi. Şöyle ya Allah bismillah diyerekten. Selamun aleyküm.
Cappuccino. Dırın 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 dırın. Şöyle görebilirsiniz abi, tatlımız ve kahvemizi aldık. Fiyatı ise 9 euro 30 sente geliyor. Eğer ola ki bir önceki videoyu izlediyseniz söylemiştim ama Finlandiya en
Direkt içerim, direkt içerim onu, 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 direkt içerim, direkt içerim onu.
çok kahve tüketen ülkeymiş. Miktar olarak mı yoksa kişi başı mı en çok, ondan emin değilim ama büyük ihtimalle kişi başına en çok tüketen ülke. Bir diğer yemekten ziyade tatlıysa şu elimde gördüğünüz pufuduk pufuduk kremalı ekmek. Bunun ismi abi Lapista diye bir şey yani. Bunun özelliği şu anda bu mevsimde, özellikle yani Şubat mevsiminde
Direkt yerim, direkt yerim onu, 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 direkt yerim, direkt yerim onu.
anladığım kadarıyla satılan kayak veya snowboard değil de böyle hani bir şeyin üstüne oturursun kayarsın ya, resmini koyarım Google'da. O aletle kaymanın bir günü gibi bir şey varmış. Her Şubat'ın son salı günü sanırım, yanlışım yoksa bu kutlanıyor. Ve Şubat ayı boyunca da böyle kremalı ekmek gibi şeyler dağıtılıyor. Yani bunun için yapılan bir tatlı. Ya Allah bismillah diyerekten hatta birazcık zoomlayayım abi, şöyle ağzımın içine girişini izleyin yavaş yavaş. Ah, yemin ediyorum şu çatlak var ya, ağzımı açamıyorum ya. Bu naneli lan. Oha, çok garip. <laughs> Nasıl biliyor musun? Öncelikle ben ekmeği şekerli sanıyordum. Alakası yok. Çörekli ekmek gibi yani. Tuzlu tuzlu bir poğaça alttaki. Üstünde ise böyle klasik krema var ama ortasında ise naneli bir kreması var. Abo, hiç beklemiyordum böyle bir tat. Gelirseniz yani Şubat aylarında deneyin. Dedikçe ağzım ferahlıyor ya.
Direkt yerim, direkt yerim onu, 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 direkt yerim, direkt yerim onu.
<laughs> Bilmiyorum hiç naneli dondurma yediniz mi ama aynı onun gibi tadı. Ama güzel. 5 euro vermeye değer mi emin değilim ama kesinlikle güzel. Bir kere de olsa deneyin. Tekrar ismini söylüyorum. La Pista Maspista öyle bir şey. Biraz tabağımızda da kreması kalmış. Şöyle sıyıralım abi. İsrafa gerek yok. Üstüne de şöyle güzel bir kayfe. Ve aha da bakın bizim gideceğimiz yer Rovaniemi görebilirsiniz. 11'i 13 geçe kalkış 7 platformdan kalkıyormuş. Tam olarak 23 dakika sonra trenimiz kalkacak abi. Tabii ondan önce size hemen bulunduğum bu istasyon hakkında bilgi vermek istiyorum. Bir dakika. 1919 yılında Elson bilmem ne tarafından dizayn edilip yapılmış abi. Bilgi bu kadar. <laughs> Yalnız abi baksana, Harry Potter'ın dünyasına girmiş gibi değil mi? Acayip devasa tren istasyonu ya. Ve dırın dırın bizim gideceğimiz yer 7 numaralı platform, sanırım şuradaki tren.
Bu arada bakın size şurayı da göstermek istiyorum öncelikle. Yani normalde benim aldığım biletin yarı fiyatına ekonomide de gidebiliyorsunuz. Eğer ben video çekmiyor olsaydım büyük ihtimalle bu ekonomilerde oturarak gidiyor olurdum. Ama tren abi 11 saat 50 dakika falan. Yani neredeyse 12 saatlik bir tren yolculuğu. Yarım günlük yukarıya Kuzey Kutbu'na doğru gidiyor olacak. Yani istiyorsanız gündüz de gidebilirsiniz de ben bilerek gece treni aldım. Hem konaklamaya da para vermeyeyim ekstra diye. Zaten bakın şöyle yemekhane burası sanırım. Yani içerideyken zaten turunu yapacağım buranın ama bizim gideceğimiz yer bakın böyle couchlar var. Couchlar mı deniyor? Bu 59. Bizimkisi 62. Vallahi yürü yürü bitmiyor ha. <laughs> Ve tekrar söylüyorum, şu anda bulunduğumuz yer şöyle görebilirsiniz, Helsinki. Gideceğimiz yer ise Noel Baba'nın evi olarak geçen, yaşadığı yer olarak geçen Rovaniemi diye bir yer. Finlandiya'nın Lapland denen kısmına geliyor. Yani kutup bölgesinin içerisinde kalan kısmına geliyor. Benim boyum neredeyse 1.90 falan. Vagonun büyüklüğünü görmeniz için diyorum. <laughs> Acayip büyük ya, devasa. Şurada zaten Noel Baba'yı görebilirsiniz. Zaten bu trenlerin abi diğer ismi Noel Express'i. İngilizce'de Santa Express olarak da geçiyor. Ve aha sonunda 62'yi bulduk. Önce bir abimiz içeri girsin bakalım.
Should I press something else?
I think it's this.
Oh, really? Thank you.
<laughs> Ve ya Allah bismillah diyerek de şöyle adımımızı atalım abi. Yalnız bakın içeriden belki duyabilirsiniz ama köpek sesleri geliyor. Buraya köpekler de binebiliyor. Sanki Harry Potter'ın treninde yürüyormuşum gibi bir his var ya ve şurası da 115 görebilirsiniz abi. Dürüst olmam gerekirse kapı omzumdan daha da küçük yani bu asla germiyorum şu anda <laughs> omzumu. O yüzden şöyle içeri girmem gerekiyor. İçeriden çıkmaya çalışsam. Neyse şöyle önce valizimizi yatay sokalım, çantamızı atalım, kendimiz de yan yan girelim. Yalnız bir şey diyeceğim, bizim şey yok, tuvaletimiz yok. Tuvalet nerede? Lan tuvaletimiz yok mu? Lan? Ben tuvaletimiz var diye biliyordum ya. Ben... Hayır, olamaz. Ben tuvalet istiyorum. Allah vallahi yoruldum ya. <laughs> İçeri girene kadar vagondan şurayı bir kapatalım da. Şöyle görebilirsiniz abi, bir tane kart var. Buranın böyle giriş kartı. Bayağı plastikten yapılmış bir şey ama herhalde işe yarıyor anladığım kadarıyla. Ek olarak da eğer üstte birisi daha olsaydı bakın onlar için de yedek kartlar, böyle 3 tane oda kartımız mevcut. Böyle şurada aha bakın duş var işte ya. Duş nerede abi? Duş nerede? Ne? Bak duş diyor ya. Ya yok deme gizli kapı mapı. Şurada aha şurada şey var lan. Burada saklı bir dolabın <laughs> içerisinde el yıkama yeri var, görebilirsiniz. Şöyle prizimiz var. Tabii bir de size şöyle yatağımı göstereyim. Geceyi geçireceğimiz, 12 saat geçireceğimiz yatak. Herhalde Hindistan'daki o
Japon Hamza seviyor, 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 Japon Hamza seviyor.
saçma sapan trenlerden sonra ilk defa böyle yatmalı bir trene biniyorum. Öncelikle şurada bir ışığımız var. Hatta şöyle aşağıdan güzel bir ışıklandırmamız olsun, sinematik gözüksün. <laughs> Ek olarak prizimiz var. Ama tabii Japon Hamza ile gezmenin olmazsa olmazları <laughs> Bir yerde priz varsa bilin ki o her zaman üçlü prize dönüştürülür. Hemen şuraya takalım üçlü priz dönüştürücümüzü. Şu tarafta ışığımız var, görebilirsiniz. Yani burada saat var. Saatin yanında alarm var. Onun dışında da ek olarak şöyle su vermişler. Havlu niyetine böyle bir şey vermişler ama tam olarak neremi silmemi istiyorlar bu <laughs> ufacık havluya, onu anlayamadım. Şurada minik bir şey var. Koltuğumuz var. Ne kadar minik olduğunu şöyle elimi göstereyim size. Elim kadar yani. Yaklaşık bir sene önce bura hakkında çekilen videoda ben yani koronadan dolayı eskiden normalde iki kişi otursa da şu anda tek kişi kalıyormuş vagonlarda. Eğer hani hala o koronadan ötürü yasaklar kalkmadıysa bu geceyi burada yalnız geçireceğiz. Geçirmeyeceksek de en azından alt kat benim. Ha bir de odamızın burada derecesini ben çok sıcak uyumayı sevmiyorum. İstiyorsanız böyle azaltıp arttırabiliyorsunuz. Üstteki adam herhalde fazla ağırsa yatak çökmesin diye şöyle <laughs> kemer takmışlar abi maşallah. Ama ben altta yatacağım için hiç sıkıntı yok. Üstte yatan da benden ağır olacağını sanmıyorum. Ayıptır söylemesi, geçenlerde bir rekor kırdım da 115 kilo varmışım.
Bravo.
Ha yine de yukarı çıksaydım nasıl olurdu diye düşünenler için şöyle bir birazcık rahatsız edici bir durum olsa da <laughs> çok küçük ya. Böyle yukarı çıkabilirsiniz. Resmen Survivor, Allah, Survivor mod gibi. Neyse şunu kaldıralım. Hiç işe yaradığı falan yok. Ufacık bir şey. Vallahi yoruldum lan. <laughs> Yukarı inip çıktık. Bu arada gerçekten ilginç bir şekilde ben birazcık fazla bağırıyorum sanırım. Çünkü hiçbir şekilde ses gelmiyor. Şöyle son kez açalım abi kapımızı. Oh, birazdan bu tren kalkacak ve Kuzey Kutbu'na doğru gece yolculuğumuzu yapacağız. Bakın benim dışında da hava almak için kapıyı açıp çıkanlar var, görebilirsiniz. Böyle önce montumuzu bir asalım, yani yerleşelim odamıza. 12 saat boyunca burası artık evimiz, barkımız olacak. Altımda içlik var ama burası acayip bir şekilde sıcak olduğu için müsaadenizle bir içliğimi çıkarıyorum. Oo, bu arada dur hemen altıma bir şey giyeyim de <laughs> görebilirsiniz. Camı da açalım. Aa, elim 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 elim. Şöyle görebilirsiniz abi. Yola koyulduk, hayırlı uğurlu olsun. 11,5 saatlik, 12 saatlik yolculuğumuz başladı. Bu arada saat şu anda tam olarak 11:14 geçiyor. Yani tam vaktinde kalkıyor, bilginize. Aman diyeyim geç kalmayın çünkü bu vagonun fiyatı yaklaşık olarak 125 euro falandı. Bu da şu anki kuruyla 2500 liradan
Japon Hamza seviyor, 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 Japon Hamza seviyor.
fazla yapıyor hani sadece bir gecelik yolculuk. O yüzden kesin aman aman diyeyim, dikkat edin. Eğer ola ki ekonomide giderseniz yaklaşık olarak 70 euro falan oluyor fiyatı. Yine 1400 lira civarında gece treniyle kutuplara doğru gidebiliyorsunuz. Şimdi gelin abi birazcık vagonların arasında yürüyelim. Böyle öncelikle bir anahtar çalışıyor mu diye bakalım abi. Heh, iyi bari.
Run, baby, run, it's haunted here. No one ever escaped this fear. This old house is stripped from all. Gutted to the bone, it's a skeleton wall. Hide, baby, hide, there's no way out. I've locked the door, no one will hear you shout. Drink your wine and howl at the Moon. No rescue here, this girl is doomed. Dark sky and burning fire.
Hiç erkeklik taslamayacağım. Orada köpek acayip korkutuyor beni. Hırlıyor mırlıyor, bir de yanından da <laughs> geçemiyorum. Merhaba. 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 Hello. Hello. Direkt vagonumda böyle sakin sakin bekliyorum. Bir de büyük ihtimalle bilet kontrolü için gelecekler diye düşünüyorum. Çünkü bilet böyle QR kodda online alınıyor. Ve buraya normal bilet kontrolü olmaksızın direkt giriyorsunuz. Burada böyle Türkiye'deki gibi olmuyor yani. Hiçbir
Japon Hamza seviyor, Japon Hamza, Japon Hamza seviyor, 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 Japon Hamza seviyor.
tren, metro, tramvay, otobüs fark etmeksizin normal biletiniz var mı yok mu? İstediğiniz gibi girebiliyorsunuz ama biletiniz yoksa da ona göre cezanızı bir güzel kapak diye böyle yapıştırıyorlar. Bir güzel diye yapıştırıyor. Bir güzel çat diye yapıştırıyor. Bir güzel diye yapıştırıyorlar. Bir güzel diye ses çıkmıyor ya. Bir güzel, bir güzel. Oğlum. Ah, bu biraz daha iyiydi. Bir güzel, bir güzel şak diye yapıştırıyorlar. Bu arada trende gayet hızlı wifi de var. Ben gelmeden bilerek Netflix'ten Wednesday diye bir dizi varmış. Yeni öğrendim, onu izliyorum. Baya güzel, tavsiye ederim izlemediyseniz. Bu arada benim boyum yaklaşık olarak 1.90, 1.89 falan. Şöyle göstereyim yani, normalde böyle uyursam gayet rahat bir şekilde yetişiyor yani. Ayağım da baksanıza, ayağım gayet iyi. <laughs> Normalde kafamda ayağımda hiçbir şey değmeden rahat rahat uyuyabiliyorum ki bu benim normalde böyle yerlerde çok rastlamadığım bir durum.
The next day.
Ay anam. Oh, şu anda görebilirsiniz, şuradan da saat 8.30 olmuş ve yaklaşık 2,5 saatlik yolculuğumuz kaldı. Anam kafam 1 milyon var ya. <laughs> Neyse geç olsun güç olmasın. Hatta size göre birkaç saniye geçti zaten. Şöyle karlardan da görebileceğiniz üzere az buçuk kutuplara gelmiş hissiyatı veriyor artık ortam. Hemen şöyle bir çorabımızı giyelim. Ve gelin birlikte birazcık hem vagonları gezmiş olalım hem de size buradaki duş eğer henüz kullanılmıyorsa şu kabinin nasıl olduğunu göstereyim. Bu arada şöyle görebilirsiniz, karların arasından hala gidiyoruz abi, iyice kuzeye doğru. Ve aha da gençler, buldum sonunda duşumuzu. Şurada kilidimiz var. Duşu açmak için şunu kullanmanız gerekiyor. Takıyorsunuz, dırınt dırınt, sonra yeşile dönüşüyor. Yeşile dönüştü mü de kapı açılıyor <laughs> gördüğünüz üzere. Böyle içeriye girdikten sonra da şu tarafı böyle Allah Allah ana, ana açtığınız kapattığınız anda ufacık bir kabin haline dönüşüyor burası. Bayağı ufak ama duşumuz var mevcut. Eğer istiyorsanız burada duş alabilirsiniz. Sadece saç kurutma makinesi göremedim ben etrafta. Ana, birazcık dar ama eğer istiyorsanız buyurun gelin burada alın. Ben normalde alacaktım, hatta eşyalarımı almıştım yanıma ama burada saç kurutma makinesi yok ve ben o kadar da aptal değilim yani. Bu arada tren durdu lan, bir dakika. Açılır mı ki? <laughs> Açıldı. Abi görebilirsiniz. Oo, buz gibi. Düşünsenize bu kadar
Japon Hamza seviyor, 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 Japon Hamza seviyor.
kuzeyde, dünyanın bu kadar üstünde bir yerde insanlar hayatını yaşıyor yani ve böyle koca koca binalar var. Bu arada benim odam o kadar havasızmış ki yani dışarıdan hava alınca dedim oh <laughs> hayat var mı? Nasıl açılıyor burası? Oh wow. Oh my God. <laughs> Abi şu aralar o kadar soğuk ki iki vagon arası. Şöyle iki kutuplarda ayağımızı böyle dışarı kara basalım. İlk kutupta kara basmam şöyle görebilirsiniz <laughs> abi. Sonra içeri tekrardan girelim. Bu arada şu an Kempele Ulu bilmem ne denen yerdeyiz. Gideceğimiz yer ise Rovaniemi 11'e 3 geçe varacağız. İstanbul'dan buraya gelirken uçağa çok daha az para vermiştim. <laughs> Öyle söyleyeyim ama şu ana kadar ki en pahalı olmakla birlikte en rahat geldiğim tren yolculuklarından bir tanesi. Bir de abi bazı kapılarda, vagonlarda şunları görebilirsiniz zaten anlayacağınız üzere. Buralarda hayvanlar da kalabiliyor. İleriden de çok güzel Allah Allah dırın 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 kahve kokusu geliyor. Ve gençler böyle bir adet kahvemiz, bir adet kruvasanımız. Tabii Fransa'ya gitmiş biri olarak artık kruvasan değil, croissant diyoruz biz bunlara. Şöyle 3 tane yemek, arkamdaysa böyle kutup manzarasıyla birlikte yemeği yiyebiliyorsunuz. Bu üçünün fiyatı yaklaşık olarak 10 euro tuttu bu arada. Abi şöyle kulübe kulübe evleri var ya, önünde görüyor olmak o kadar tatlı ve güzel ki. Yalnız her tarafım kahve oldu ya vallahi her tarafım. Yapış yapış. Neyse şimdi varmaya yakın şöyle bir dişimizi <clears throat> fırçalamak adına şurayı bir açalım. Önce diş macununu ağzımıza alıyoruz. Sonra onunla şöyle <laughs> ağzımızı fırçalıyoruz. Bu arada beleş sabun abi. Böyle şeyleri her zaman yanınızda bulundurun. Ne zaman ihtiyacınız olacağı bilemezsiniz. Verin şöyle içine. Hatta beleş bardaklar, bunları da çoğalım. <laughs> Eyvallah. Neyse gençler şu anda saat 11, 10:59 geçiyor ve 4 dakika sonra da varmış olacağız. O yüzden şöyle içliklerimizi giydik tekrar, maşallah maşallah seksi bacakları. Eğer ola ki Finlandiya'ya gelirseniz kesinlikle şunu unutmayın. Önemli olan kalın kalın kıyafetler giymektense abi böyle kat kat kıyafet giymek. Soğuktan ziyade rüzgar da çünkü burada bayağı büyük bir etken o hissetmek için. Ve bu yüzden de yani kat kat giyindiğin zaman o rüzgarı
Japon Hamza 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 Japon Hamza
engellemiş oluyorsunuz. Benim şahsi olarak yaşadığım tek sıkıntı şu gördüğünüz ayakkabılar. Kutuplara basket ayakkabısıyla geldim. Hem biraz ani karar verdiğim için buraya gelme olayını, bir de yani 49 numara bot bulamamıştım. <laughs> Ve hani bu sene dediğim gibi hiç kar görmemiştim. İlk defa bu kadar karın içine yani ayağımı kara basacağım gibi duruyor. Artık yavaş yavaş son 3 dakika. Şöyle beleş sularımızı da alalım. Üçlü prizimizi de alalım. Her zaman yanında taşıdım ama asla <laughs> okumadım kitabımızı da alalım. Şöyle çantamıza koyalım. Ve gençler, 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 an itibariyle dünyanın olabilecek en tepe noktalarından
Japon Hamza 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 Japon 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 Japon
Biri olan Kuzey Kutbu'na geldik. Görebilirsiniz benimle birlikte birçok gelen insanlar da var ve şu arkamda gördüğünüz Express ise Kuzey Ekspresi, Noel Ekspresi olarak geçen son 12 saatimi geçirdiğimiz evimiz. Her taraf kar bu arada. <laughs> Ve cidden şöyle basket ayakkabısı giyen bir tek benim, biliyor musun? Herkes bot giymiş. Görebilirsiniz Rovaniemi. Bakın herkes buraya gelmenin hatırına şununla birlikte fotoğrafını çekiyor. Şu gördüğünüz dünya haritası, şurası Afrika, şurası Türkiye. Bizim bulunduğumuz yer ise buranın da gerçekten en en tepede olan ülkenin de bakın şuradan şöyle şuraya kadar gittik ve şurada gördüğünüz köy olan Rovaniemi'deyiz şu anda. Şimdi esas sıkıntı başlıyor çünkü burada konaklamalar 1500, 2000, 3000'den başlıyor abi ve benim kalacağım yer ise gecesi 800 lira olan burada bulabileceğiniz en ucuz hostel ve maalesef o da bu merkeze 1,5 saat yürüme mesafesinde. Nasıl gideceğime dair hiçbir fikrim yok. Acayip bir şekilde rüzgar da esiyor. <laughs> Buz gibi. Görebilirsiniz derecede tam olarak 0 şu anda. Bir dakika sonra bir sonraki videoya başlıyor olacağım. Sizleri seviyorum. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Bir de kapatmadan dipnot. Kardeşlerin kaldığı yer buraya yakınmış ve yaklaşık gecesi 9-10 bin lira arası bir yer. Gereksiz bir şey ne yapıyorsanız yapın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Ah, insan kutup.
Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.